Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Güver Uçurumu tarafına geldim. Ee, tek başıma geldim. Yalnızım bugün. Biliyorsunuz arkadaşlarımla beraber gezmeyi daha çok e, yapıyoruz. Daha çok seviyoruz. Ancak bugün kimseyi bulamadım. Evde kendi başıma oturacağıma doğada olayım dedim. Tek başıma da olsam doğada biraz vakit geçireyim dedim. Evet, şimdi e, Güver Uçurumu tarafındayım. Ve burada oturacak manzaralı bir yer bulacağım. Ve biraz burada vakit geçireceğim. Evet, Güver Uçurumu Antalya'da çoğu kişinin bildiği bir yer. Güzel, değişik bir yer. Şimdi burada düzgün bir yer bulalım. Evet, size şöyle bir manzarayı göstereyim. Sanırım bilmeyeniniz yoktur. Evet, kayalık ve oldukça derin bir vadi. Şöyle biraz yürüyelim ve kendimize oturacak bir yer bulalım. Şurada patika yol var. Buradan bir aşağı ineyim. Yukarıdan gördüğüm kadarıyla şurada aşağıda bir düzlük var. Gidip oraya bir göz atayım. Evet. Evet, az önce yukarıdaydım. Yukarıdan burayı aşağıya gördüm. Daha önce burada ateş yakılmış. Drone uçuyorlar sanırım. Bir drone sesi var. Evet. Burası da bu şekilde kapatılmış. Evet. Yağmur yağarsa kullanabilirim orayı. Ee, sabahleyin biraz yağmur yağdı. Gece bayağı bir yağmur yağdı. Şu anda hava açık. Tam Antalya havası.
Kahvemizin suyu kaynayıncaya kadar sizi biraz gezdireyim. Şöyle bir bakalım. Etrafta ne var ne yok. Evet, daha önce dediğim gibi aşağısı Güver uçurumu. Kuş sesleri cıvıltısı eşliğinde kahvemi yudumlayacağım. Aşağıda su sesi geliyor. Aşağıdan Güver şelalesinden gelen su var. Evet. Akşam yağan yağmurdan kalan su taneleri. Evet, çok güzel. Yanımda çayım var. Kahvem var. Sanırım kahve içerim. Şöyle ileride mağaraya benzer bir şey gördüm. Ee, şurada iki tane girinti var. Mağara şekline çevrilmiş. Ama şu ileride de bir mağaraya benzer bir girinti var. Oraya bakmaya gideceğim. Bakalım gidebilecek miyim oraya kadar? Yolu var mı bir bakalım. Evet. Burası tehlikeli. Tehlikeli olmasının nedeni aşağı düşme tehlikesi.
Evet. Sanırım gidiliyor. Şöyle bir ilerleyelim. Evet, orası ateşle çevrilmiş. Sanırım burası daha büyük. Evet. İçeri doğru şöyle bir girinti var. Ateş yakılmış, onun için duvarlar kararmış. Evet, yağmurda insanı koruyabilir. Yağmurlu havada gelirseniz eğer buraya, burayı bir korunak olarak kullanabilirsiniz. Evet, yine burada bir girinti daha var. Burası da güzel. Oturmak için alan var. Evet, burası da balkonu sanırım. Teras diyelim. Evet. Güver uçurumu. Güver uçurumu deyince arkadaşlar genelde karşı tarafı biliyoruz. Çünkü oraya e, seyir terasları yapılmış. üç tane seyir terası var. Ama bu taraf pek gelinmiyor. Pek bilinmiyor. Burası e, birinci seyir terasından sonra ikinci seyir terasına doğru olan bir kısım. Oranın karşısı. Evet. Oldukça güzel. Evet arkadaşlar. Kahvemizin suyu kaynadı. Artık kahvemizi içebiliriz. Evet, şöyle tutayım. Reklam olmasın. Ee, yanımda e, latte varmış. Köpüklü sütlü. Ee, şimdi bunu içeceğim.
Evet. Eğer evde yapacak önemli bir işiniz yoksa doğaya çıkın arkadaşlar. Evde oturup vakit öldürmek yerine doğaya çıkın ve doğada olun. Evet. Çok güzel. Evet, size kadar, kameraya kadar geliyor mu bilmiyorum ama kuş sesi ve arı fızıltıları içinde Güver uçurum manzarası. Siz de şöyle bir görün. Evet. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Güzel iki saat geçirdim. Ve artık yavaş yavaş e, geri döneceğim. Ama geri dönerken de e, gelirken e, mantar arayanları görmüştüm. Şöyle bir ormanda dolaşacağım. Bakalım mantar bulabilecek miyim? Pek bulacağımı zannetmiyorum. Çünkü şimdiye kadar ki e, denemelerim hep başarısız oldu. Evet, Güver uçurumundan yavaş yavaş ayrılıyorum. Ve orman içe doğru geçiyorum. Evet. Akşam yağmur yağdı. Ee, az önce de güneş vardı. Bakarsınız mantar çıkar. Neden olmasın. Bir bakalım. Evet, ormana girdim. Mantar arıyorum diyelim. Pek bulabileceğimi zannetmiyorum. Şöyle özellikle toprağın kabarık olduğu yerlere bakmak gerekiyor çıntar mantar için. Ama henüz Antalya'da mantar bulmuşluğum yok.
Şöyle kabarık yerlere bakmak gerekiyor. Ama maalesef. Aslında mantar için her şey uygun. Dün yağmur yağdı. Gece yağmur yağdı. Sabahleyin hava güneşliydi. Hava nem oranı gayet uygun. Soğuk yok. E, mantar niye yok? Evet. Benden önce tabi aramışlardır buraları. Belki de burada mantar olmuyordur. <laughs> Hadi yabani mantar. Evet. Sanıyorum yabani. Bilmediğimiz mantarı yemeyeceğiz tabi. Ama üstü kahverengi ve e, yani mantar kokusu yok. Mantar kokusunu az çok biliyorum. Çıntara benziyor ama çıntar değil. Evet, demek ki hava şartları uygun mantar çıkması için. Tek eksiğimiz çıntar. Şöyle çalı işlerine bakalım bir daha. Evet, bu da değişik bir mantar çeşidi. Üstü kahverengi, altı beyaz, ince ve uzun saplı. Bu mantarı da bilmiyorum arkadaşlar. Hangi mantarı biliyorsunuz diye sorsan. <laughs> Yani çıntar denk gelirse çıntarı alırız. Diğerlerini bilmiyorum arkadaşlar. Yani her yöreye göre de mantar şey türleri değişiyor. Bir lokma mantar yiyip de keyif alacağız derken zehirlenmeyelim.
Aslında mantar aramak aklımın ucunda bile yoktu. Ama sabahleyin gelirken birkaç kişiyi burada orman tarafına girerken gördüm. Evet. Geri mi dönsek? Evet, yavaş yavaş geri dönelim. Biz bu mantarı bulamayacağız. Bunu anladık. Evet arkadaşlar. Ee, doğaya gelip kahve molası mı dersiniz? Ee, mantar arama mı dersiniz? Doğa gezisi, doğa yürüyüşü mü dersiniz? Siz ne derseniz deyin. Güzel bir gündü. Güzel vakit geçirdim. Artık yavaş yavaş geri dönüyorum. Evet. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdaki beğen butonuna basmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.